Biz şoförler olarak biz de bu mağduriyeti yaşıyoruz. Niye yaşıyoruz? Örneğin diyelim ki biz çarşıya geldiğimizde bir müşteri Ziraat'ın orada beni bırakın diyor, bir müşteri burada, bir müşteri Fly Center'ın orada. Şimdi böyle bir durum olduğu için biz de aslında nerede duracağımızı, nerede yolcu alacağımızı pek bilmiyoruz. Aslında birkaç yıl önce bu ihale yapıldığında 3 tane durak belliydi çarşıda. Şu an insanların zihninde hayali olarak o duraklar var. Mesela ikinci durak derler, biz dururuz. Nerede olduğunu biliyoruz ama somut bir şey yok. Somut bir şey olmadığı için maalesef bu konuda çok karışıklık yaşanıyor. Eğer somut bir şey olursa, diyelim ki oturacakları bir yer veyahut da bekleyecekleri bir yer veyahut da bir levha olursa o zaman insanlar da daha anlayışlı olur. Biz de insanları bırakacağımız yeri daha iyi biliriz. Aslında biraz da muhatap olması lazım. Eğer muhatap bulamazsanız maalesef çözüm bulamazsınız. Şimdi şunu da söyleyeyim. Mesela 70 üstü insanlarımız var. 70 yaş üstü, pardon, düzelteyim. Onlar mesela ayakta bekleyemez. Çoğu zaman mesela görürüz. Yaşlılar sürekli şöyle der. Niye bizi bekletiyorsunuz? Servisler nerede? Hep ayaktayız. Ama hal durum şu ki aslında durak orası değil. Durması gereken yer başka yer ve orada herhangi bir oturak veyahut da ne bileyim üstünü kapatacak, güneşi engelleyecek bir engel falan olmadığı için rahatsız oluyorlar. Bu yüzden de şikayetçi oluyorlar. Bir de şöyle bir sorun var mesela. Duraklar belli olmadığı için biz herhangi bir yere durabiliyoruz. Fakat trafik polisleri bunu herhangi bir kamerada veyahut da oldukları yerde fark ederlerse bize ceza yazıyorlar. O durumda da biz mağdur oluyoruz.
Sadece hastane durağı değil. Baksanıza bir sürü yerler, hiçbir yerde bant yok. Oturulacak ya da bekleyecek bir herhangi bir şey yok. Yani sadece duraklarda değil. Buradan şeye kadar, hastane durağına kadar yani millet kendi kafana göre duruyor, iniyor. Herhangi bir durak yok. Yani sadece bu hastane değil, bütün duraklarda o sıkıntı yaşıyoruz. Yani burada mesela düzenli bir bank olsa, yaşlılar ya da millet güneşin altında bekleyeceğine bir gölgede otursa güzel olur. Önemli şey mesela belli durakların olması, bantların olması. Yani bunların üzerine durmasını istiyoruz.
Bir durak çinîne, milet mexdûr e. Însanê yaşlî heye, heta xestexanê mexdûr bît berojê. Wextê me çinîne ki milet rast gele. Hema du pêngavê dibît min lê danê, lê danê. Yani çi düzena me çi em hez kin düzenek têtê.
Defalarca belediyeye de, kooperatif başkanıyla da konuştuk. Aslında yapılacaktı ama niçin durduruldu onu da bilmiyoruz. Hani yaşlı insanlarımız var. Özellikle hastane güzergahında, Yeni Mahalle güzergahında. Orada yoğunluk üst düzeyde zaten. Belediye tarafından durak yapılsa yani iyi olurdu en azından yaşlı vatandaşlarımız için.
Söylediğiniz gibi Yüksekova'da şu ana kadar herhangi bir durak sistemi yapılmadı. 150 bin nüfuslu bir ilçede, yani il olmaya müsait, il olma durumuna gelmiş bir ilçemizde hala durak sistemi yok. Yaşlıların, ondan sonra hastaların, engelli bireylerin yani oturabilecekleri, güneşten korunabilecekleri durak sistemleri yok. Biz bu konuyla alakalı bütün yetkilileri göreve davet ediyoruz.